İhracata yönelik kiraz yetiştiriciliği eğitim ve bilgilendirme toplantısı Bursa'da yapıldı.
Kaliteyle ilgili, işte lezzetle ilgili diğer besin maddesi eksikliklerini de karşılamak lazım diye düşünüyoruz.
Keles ilçesinde düzenlenen toplantıda konuşan Bursa İl Tarım ve Orman Müdürü Hamit Aygül, kentte kiraz ekim alanının her geçen gün genişlediğini vurguladı.
Artık alıcı diyor ki ben insan sağlığına zarar olmayan doğal uygulamalarla mümkün olduğu kadar üretilmiş ürünlere yönelmek istiyorum. Böyle bir hassasiyet oluştu. Özellikle de kiraz gibi, yaban mersini gibi, işte ahududu gibi değişik pahalı ürünleri tüketen insanlar da varlıklı insanlar dünyanın her yerinde. Bunlar bu konulara çok daha fazla hassasiyet göstermektedir. Bu nedenle bizim bundan sonraki üretimlerimizin daha temiz, özellikle de hasada yaklaştığımız tarihlerde artık ilaçlamanın yapılmadığı, kalıntı üzerinde, meyve üzerinde kalıntının hiç olmadığı bir şekilde bu işleri yürütmemiz gerekmektedir.
Aygül, Bursa'da katma değeri yüksek ürünlerin yaygınlaştırılması için çalışmalar yaptıklarını ve üreticileri desteklediklerini sözlerine ekledi.
İhracata yönelik kiraz üretmemiz lazım. Yani budamaysa budama, ilaçsa ilaç.
Toplantıya katılan sektör temsilcileri de üreticileri kirazın daha çok ihraç edilebilmesi için neler yapabilecekleri konusunda bilgilendirdi.